Merhaba arkadaşlar, Astrohome TR'ye hoş geldiniz. Bugünkü açılımımız sizinle alakalı. Öncelikle duygularınıza baktım, daha sonra düşüncelerinize baktım. Duygusal olarak sizi korkutan bazı gerçeklerle yüzleşme yaşayabilirsiniz ve duygusal iyileşme sürecine girebilirsiniz. Bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik, kaybetme korkusu gibi korkularınız varsa bunlarla ilgili yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. İçsel hesaplaşmalar verebilirsiniz. Bir durumdan payınıza düşen süreci sorgulayabilirsiniz. Ve bu da iyileşmenize sağlayabilir. Derinlerdeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril ve dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyamızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri şeklinde iyileşme kartımızda. Düşüncelerinize geldiğimizde burada bir takım çalışması, birilerinden yardım alma konuları gündemde olabilir arkadaşlar. İşiniz veya eğitim hayatınızla alakalı bir sürecin sonuna yaklaşmış olabilirsiniz. Vizyonunuzu genişletiyor, yeni amaçlar ediniyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni yollar ve keşifler sizi bekliyor olabilir açıkçası. Maddi olarak iyileşme sürecine girebilirsiniz. Manevi değerlere tabii ki de önem veriyor olabilirsiniz ama bu dönemde, bu aralar maddi konular hayatınızda önemli bir yere sahip olabilir. Kadın bir figürden, yaşı sizden büyük olabilir. Kadın bir figürden destek görebilirsiniz. Peki ilişkisi olmayanlar için hayatlarına ne tarz kişiler gelebilir diye sordum. Nasıl profil çizebilir bu kişiler diye sordum. Hayatınızda, aklınızda bir kişi varsa veya hayatınıza gelecek bir kişi var ise bu kişi matbaa ve reklamcılık ile, çiftçilik ile ilgileniyor olabilir. Ev hanımı olabilir. Tam zamanlı çalışan biri olabilir. Anaç, fedakar, duyarlı, şefkatli. İlişkilerinde diğerlerinin mutluluğuna odaklı, verici bir kişilikten bahsediyor. Bunun dışında tarımla ilgili meslekler yapan, toprak yatırımını tercih eden bir kişi olabilir. İlişkilerde doğru hızda doğru adımlar atacak biri olabilir. Yani bu aslında toprak etkili birini daha çok düşündürüyor bana. Toprak etkili derken Oğlak, Boğa, Başak burçlarının özelliklerini taşıyan biri olabilir bu.
Ve haberleşme ve verileri çoğaltmak, yani matbaa ve reklamcılık tarzı, sosyal medya tarzı bunlarla ilgilenen biri olabilir. Meraklı ve tasarım becerisi olan biri olabilir ki size karşı da meraklı bir profil çizebilir. Peki duymanız gereken nedir? Telepatik bağlar ve rüyalar. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Diğer bir kartımız koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Diğer kartımız ise güven kartı. Tereddüt ediyorsan bunu geciktirme. Kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Venüs Retrosu'ndayız arkadaşlar. Bu özgüven ve özdeğer kaygısı yaratabilir. İlişkilerde nasıl anlatmam gerekir? İlişkilerde beklentilerinizi karşılayamayabilirsiniz. Ama retrolar geçici süreçler ve hani bunlarla yaşamayı öğreniyoruz, öğrenmeliyiz. Bunlar yaşanıyor ve yaşanmaya devam edecek. Sadece özdeğer konusunda, güven konusunda kendinizi sorguladığınız dönemler olabilir ve şurada bir yüzleşme kartımız gelmişti. Bu konularla alakalı da yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Özellikle rüyalarınıza dikkat edin, sezgilerinize kulak verin kararlarınızda. Bu dönem size yardımcı olabilir bu konular. Bir de ipucu kartlarından alalım. İpucu kartlarından ilginç bir şekilde en son yaptığım açılımdaki iki kart geldi. O açılımda aşk kartı gelmiş miydi hatırlamıyorum ama kötü ve uzun süre kartları gelmişti. Aşkla ilgili kötü tecrübeleriniz olabilir ve uzun süredir yalnız olabilirsiniz. Kendinizi bir iyileşme sürecine bırakmış olabilirsiniz arkadaşlar. Geçmişteki hatalarınızla yüzleşiyor veya bunların o hataların korkularını hala taşıyor olabilirsiniz. Ama bu duygu kartlarına bakarken, duygularınıza bakarken ilk başta dediğim gibi Korkularınızla yüzleştiğiniz ve iyileşme sürecine girdiğiniz bir dönem olacak. Ve bu aşkla alakalı gibi geldi bu açılımın genelinde. Ve daha ayaklarınız yere sağlam basan, kararlarınızı kendinizin verdiği, ne istediğinizi bilen bir kişiliğe dönüşmüş olabilirsiniz. Farklı seçenekleriniz olabilir. Kariyer anlamında da, aşk anlamında da farklı seçenekleriniz olabilir. Belki bazılarınız kötü giden bir ilişkiyi bitirecek olabilirsiniz. Kiminiz ise belki yurt dışına çıkacaksınız. Yeni yerler keşfedeceksiniz. Aşkı daha arka planlara atmış ve kendi gelişiminize, hayata bakış açınıza, felsefi düşüncelerinize adamış olabilirsiniz kendinizi. Sonuç olarak arkadaşlar iyileşme sürecindesiniz diyebilirim. Şifa Allah'tandır. Size bu açılımın şifa getirmesini diliyorum. Tabii ki Allah'tan şifa. Sevgi ve sağlıkla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Etkileşim verirseniz çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka açılımlarda görüşmek üzere.